Buyur, devam et.
Tabii inşallah. Arkadaşlarımız Altuğ Eti ve Sadun Engin Tapınak Şovalyelerinin bir alt çalışma grubunda konferans verdiler. Uygunsa resimleri vardı inşallah.
Tabii.
İnşallah. Arkadaşlarımız Altuğ Eti ve Sadun Engin Colorado'da masonlarla verdikleri konferansların yanı sıra Osti Tapınak Şovalyelerinin alt çalışma grubu olan Uluslararası Kültürel ve Manevi Araştırma Camiası'nın bir kısım üyelerine de konferans verdiler. Sadun Engin, ilmi delillerle Darwinizmin geçersizliğini, sosyal Darwinizmin insanlığa getirdiği belaları ve maddenin ardındaki sır başlığı altında hayal vehim konusunu anlattı. Dinleyiciler özellikle maddenin hakikati konusunda çok yoğun konsantrasyon içinde dinlemişler ve anlatılanlardan çok etkilenmişler. Altuğ Eti de İslam'ın barış, sevgi ve kardeşlik olduğunu, Müslümanların kitap ehli olarak Musevi ve Hristiyanlara bakış açısını ve son olarak da ahir zaman Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zuhuru, Altın Çağ dönemindeki sevgi, kardeşlik ve barış ortamını anlattı. Farklı eyaletlerden aralarında üst düzey hükümet görevlilerinin de olduğu seçkin bir topluluğa konferans verdiler. Her iki konferans da çok ilgi çekmiş ve dinleyicilerin hepsine sizin kitaplarınızdan hediye edilmiş. Osti Tapınak Şovalyelerinin büyük üstadı Timothy Hogan da konferanslar sırasında İslam'ın ve İstanbul'un tapınakçılar açısından öneminden bahsetmiş.
Evet. Bayağı güzel. Evet. İslam, Kur'an demek ki artık her yerde duyuluyor. En girilmez yerlere dahi giriyor maşallah.
Maşallah.
Resimleri gelmişti. Bu konferansın resimleri Sadun ve Altuğ hocamın verdiği.
Tamam.
Maddenin ardındaki sırla ilgili konferansı Sadun Engin kardeşimizin.
Evet. Her yerde tebliğ devam ediyor maşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Masonlara, tapınak şövalyelerine, Amerikan ordusuna, herkese.